Yeni insanlarla tanışmak, yeni şeyler denemek normal gibi görünse de bazı kişiler için kabusa dönüşebiliyor. Neofobi olarak tanımlanan bu korku küçük yaşlarda başlayarak bütün hayatı etkileyebiliyor. Uzmanlar bu tür korkuların çekingenlik gibi kişilik özellikleriyle karıştırılmaması gerektiğini belirtiyor.
Yeni insanlarla tanışmaktan, farklı bir adım atmaktan, hatta değişik bir yolu kullanarak işe gitmekten dahi çekiniyorlar. Bu durumun psikolojideki karşılığı neofobi, yani yeni şeyleri deneme korkusu.
Henüz bilinmeyen ve tecrübe edilmeyen değişimler bazı kişiler için yeniliklere karşı kapalı olunmasına neden oluyor. Bunun altındaysa konfor alanının dışına çıkma kaygısı yer alıyor.
Uzmanlara göre yenilik korkusu olanların en kısa sürede psikolojik destek alması gerekiyor. Çünkü tedavi edilmemesi durumunda bu korku sosyal fobiye dönüşebiliyor.
Beni sevmezler, beni beğenmezler, benim söylediklerimle alay ederler ve bunun benzerindeki düşüncelerin eşlik etmesiyle birlikte çok yoğun bir kaygı duymaları ve bu kaygıyla baş edemediklerinde de insanlarla tanışmaktan, konuşmaktan, iletişime geçmekten kaçınma davranışı gerçek sergiledikleri bir durumdur.
Tedavi sürecinde başta aile olmak üzere kişinin çevresinin desteği büyük önem taşıyor.
Bunu o yüzden bir kişilik özelliği olmaktan ayrı tutmak gerekir. Sen içe kapanıksın, sen utangaçsın, sen konuşamazsın, sen zaten başaramazsın gibi söylemler yerine biraz kişinin oradaki o kaygısını anlamak, daha motivasyonel, daha yargılamadan bir tutum sergilemek kişiye yardımcı olacaktır.
Ailenin korkusu olan kişinin tedavisi devam ederken yeni şeyler denemesi için cesaretlendirmesi de öneriliyor.